Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Biz Kayseri yağ mantısı yapıyoruz. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Hep beraber baştan başladık. Bizim yöremizin kulaklı makarnası gibi. Yalnız yağ atılıyor. Merhabalar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Bugün çekimi ben yapıyorum. Kayseri yöresine ait yağ mantısı yapıyoruz. Görümcemden alıştık. Bu hamuru mayalandırıyoruz arkadaşlar. 30 dakika kadar mayalandırdık biz buna. 2 yumurta koyduk. Yarım çay bardağı yağ koyduk arkadaşlar. 1 saat mayalandırdık. Sonra bezeleri ayırdık. Kestik güzelce. Kapatılınca şöyle oluyor.
Kapatmasını gösterelim dur.
Bu şekilde.
Kapatması böyle arkadaşlar, bakın. Bakın bakın bakın. Dur. Her türlü kapatan var. Her çeşit kapatan var. Biz de böylesini beğendik.
Bu şekilde oluyor. Kıymanın içine soğan, baharatları koyduk. Kızgın yağın içine atıp kızartacağız arkadaşlar. Üzerine de sarımsaklı yoğurt dökeceğiz. Salçalı sos yapıyoruz. Bir taraftan kapatıyoruz. Birazdan da kızartmaya başlayacağız.
Yeme de yanında dur arkadaşlar. Çok güzel, keyifli. Yemeğe buyurun. Yaparız yağ mantımızda. Biz bunu kaç seneden beri yapıyoruz arkadaşlar.
Çiğ kıymadan yapılıyor arkadaşlar. Kıyma çiğ. İçine koyduğumuz soğan da çiğ. Şu şekilde oluyor kapatıldığı zaman. Şöyle bir yakından gösterelim.
Bir altını yapabilirsin, ben bunu yaparım. Kaç dakika oluyor? Kaç tane oldu?
Şu arkası yaktık. Kızarmak için. Şurada bir beze daha açtık. Onu da yapacağız arkadaşlar.
Buradakileri de göster.
Şurada iki bezemiz daha var açılacak. Şöyle. Peki bir şey olsun da Ferhay kızartırken onu da çekelim.
Kızım eli daha yaptı maşallah.
Feray alışkın olduğunu çabuk çabuk kapatıyor. Biz biraz yavaş yapıyoruz bunu.
Gülerim de alıştı arkadaşlar. Kayseri'den beri beraber yapıyoruz.
Kızmış mı?
Hı hı. Asla büyük kese daha iyi olacak gibi.
Çok büyük şişiyor bir de.
Kapatması için.
İçine kıyma kayboluyor.
Geliyor. Bir taraftan Feray başladı kızartmaya hamurları. Şöyle bir
Işık oluyor mu ya?
gösterelim. Yağ atınca bu şekilde kabarıyor arkadaşlar.
İlk önce tersten.
Bir tane atarken göstersem.
Hı hı. Şöyle.
Tersten atılıyor. Döndü mü gene mi?
Bizi yapıyoruz arkadaşlar. Üçüncü mü dördüncü mü? 4, 5, 6, dördüncü.
Dördüncü kat. Dördüncü yapıyoruz.
2 tane kaldı.
Kıymaları koyuyor annem.
Pek de güzel oluyor arkadaşlar.
Kıymaları koydu. Ben bir beze daha açtım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Feray bir taraftan kızartıyor. Bayağı bir kızartmış. Şöyle göstereyim. Eli aşağı indir. Şöyle göstereyim. Tersten attığı için şu an terste. Burada biraz kızartmış. Onları da gösterelim. Şöyle alayım da. Kızaranları şu şekilde kızarmış hali.
Feray. Böyle mi olacak? Burası böyle mi? Tamam. Ben de kulak yedim şarkıdan zannettim. Güzel duruyor öyle.
Biz yazıp kapattık. Feray da bir taraftan kızartıveriyor arkadaşlar.
Az kaldı.
Sarımsaklı yoğurt hazırladık üzerine. Sos yapacağız.
Kesim yaptınız mı onu siz? Eray? Kesim yaptın mı?
Hayır.
Ayrıyeten.
Sosunu da koyalım bir tarafa.
Tamam.
Böyle keseriz.
İyi çabuk kızardı bak. Tam yağ hallerinde. Yanarsın Feray. Bir taraftan da Feray devam ediyor kesmeye. Annem kapatıyor. Kıymayı versen. Öyle. Kıymaları koydu Feray. Ben şurada bir taraftan da kızarıyor.
Bakayım mı? Göreyim mi?
Bir bak ister Feray. Şöyle bir bak.
Bu da
Aman sen ne çabuk konuşuyorsun ya. Bizden çabuk alıştırmışsın. Ben de orada çok var zannettim.
Öyle alıştın ama.
Kabarı da çok olduğu için tepsimiz çabuk doldu arkadaşlar.
Herkes çok sever arkadaşlar evde. Torunum, hepimiz, kızlar, hepsi çok sever.
Çocuklar da çok seviyor arkadaşlar. Okuldan geldiler.
Çocuklarım.
Sıcak sıcak onlar da yemeye başlayacak bir taraftan.
Doğru mu yapıyorum Yusuf?
Evet. Bugünkü videomuz da böyleydi <laughs> arkadaşlar. Yağ mantısı yaptık. Hep beraber. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. İyi akşamlarınız olsun. Görüşmek üzere efendim.
Görüşmek üzere efendim.
Günaydın.